Kutlusu Baba, Somer Tuna'yı bir an önce sünnet ettirmemiz lazım.
Te Allah'ım ya. Bunun için mi sabahın köründe yollara düştünüz, doktora kadar gittiniz? Sorsaydınız ben de söylerdim yeğenimin sünnet olması gerektiğini. Görmemişin çocuğu olmuş, ek yaptırmış.
Sus bakayım ergen gerisi sefil. Ya baba, Somer'in bir an önce sünnet olması lazım. Yoksa ileride çok büyük problemler yaşarmış.
Ay görüyor musun başımıza geleni? Ay bu çocuk bu problemleri yaşarsa, yaşadığı sorunları bize yansıtırsa, ya yansıttığı sorunları el alem anlarsa bizim çocuğumuza kız vermezse, yurt dışından anlaşmalı evlilik yaptırırsak.
Muazzez, yurda dön.
Ya biz 4 yaşında falan düşünüyorduk sünnet ettirmeyi ama şimdi bankalar sünnet kredisi veriyor mu acaba? Hap hızlı Mürsel.
Tansiyonun gayet normal Hafize Ninem.
Ha yok yok kızım, senin aletin bozuk. Ay biliyorum benim zamanım doluyor. Ama şöyle gider ayakta torunuma bir kıyam dokunsun ha. <laughs> Ay ona şöyle karnaval gibi bir düğün yaptırayım.
Anam haklı. Bu sadece sizin işiniz değil.
Bir an kendi sünnetim geldi gözümün önüne de. Ya üzerimde altınlarla kuyumcuya koştuydum, hatırlıyor musunuz?
Hiç şaşırmadım nedense. Hadi ben işe kaçtım, size afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Gel gavur damat. Al şu nakdi. Son nakdi. E zaten benim de son vakitlerim. Ama eğer sünneti görmezsem pörtlek giderim, pörtlek.
Al oğlum şunları da. Emniyet olsun diye saklamıştım. Torunuma güzel bir sünnet düğünü yapalım. Sünnet düğününe gelenler giderken ağızları açık gitsinler.
Bana bakın, tam takır ve geniş ailem. Eğer yeğenimden parça gidecek ve bu törenlerle kutlanacaksa bu işe ben mührümü vururum lütfen. Aleyhim.
Abi çek elini. O sünnet düğününe gelmeyeceksin. Altın bile takmayacaksın. Takarsın altını, yutarsın salkımı sen.
Saçaklarını yırtarım senin ortalama kadın. Ben burada iyilik melakesi gibi kanat çırpıyorum. Orada laf çiftçisi gibi bana laf yetiştiriyorlar ama baba olmuyor ama.
Cevahir, sen bu işe karışma. Hadi sen doğru eczaneye, işinin başına. Yavrum, sen de o parayı sepli bir yerine koy. Hadi bakalım.
Ya Kutlusi Baba, bunlar sizin son paralarınız. Biz bu paraları kabul edemeyiz.
Mürsel, senin oğlunsa bizim de torunumuz.
Alışveriş yapalım.
Aman anneannesi, bir tanesi.
Büyüdün de sünnet mi oluyorsun?
Lan! Yok bende para para! Yürü git yürüdüğün yere!
Ay Mürsel ya. Paranın sende olduğunu belli etmeyeceksin diye amma kastın kendine ha. Sancılanacaksın. Derin bir nefes al.
Kurabiyem ya. Of, para bende hararet yaptı. Allah'ım ya Rabbim ya. Of! Allah'ım sen bana bozluk ver, düzlük ver de şu işi hakkından gelip hukukundan çıkayım. Ha, dur burada. Karşıt görüşlü öğrenciler birbirlerine girmişler. Dur ben şunu bir koyun sürüsüne çevirip geleyim.
Mürsel dur dur dur. Mürsel polis çağırırız. Ne yapıyorsun ya? Girme kavgaya.
Lan dur! Dur lan anam!
Lan dur oğlum yapmayın lan.
Dur! Gençsiniz siz. Kendiniz... Anam! Ben...
Mürsel çekil, çekil şuradan. Ya kimse yok mu?
Genç senin kendinizi. Dur oğlum, ne yapıyorsun? Dürtme! Dürtme, ben öğretmenim, dürtmemezliğim var.
Polis! Polis geliyor. Polis geliyor, çekilin. Ay, ay.
Lan! Kurabiyem nerede polis?
Ay polis polis yok Mürsel. Ben kalabalık dağılsın diye yaygara çıkardım ya. Ay illa gidip insanlık vazifeni yapacaksın değil mi? Ben sana dur diyorum. Senin şu anki vazifen babalık. Daha ortada düğün yok, yemek yok, salon yok. Bir sürü iş var ya.
Nasıl dövdüm ama hepsini kung fu dersi verdim bedavadan. Evelallah. Evelallah. Allah.
Ne?
Kurabiyem burada sadece kalbim var, para mara yok.
Ay Mürsel ne yaptın ya? Çaldırdın mı yoksa düşürdün mü?
Aa, ne bileyim herhalde çekiverdiler aradan. Tantanaya geldi kurabiyem. Aa, olay mahalline bakalım.
Ay yok vallahi de billahi de yok ya. O kadar para. Ay rezil olduk annemlere ya.
Ha. Gitti paralar.
Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya?
Gitti paralar.
Cevahir. Asma suratını. Kudüs'ü baba sana parayı emanet etmemekte haklı.
Ya surat yapmıyorum, çeri domatesim. Hayır arkadaş ne demişler? İş bilenin, tüfek sniper'ın. Yani baba oğluna güvenmez mi ya?
Neyse sen bakma benim böyle dışımın katı olduğuna ya. Benim içim kavun içi gibidir. Taneli ve yumuşak.
Cevahir!
Ya abi.
<laughs> Paramız çalındı.
Heh! Onu da mı ben çaldım? Hayır onu da mı ben çaldırdım şimdi yani he? Titrenç vallahi gebertirim seni ha. Yuh!
Hayır abicim ya. Kavga vardı. Mürsel kavgaya girdi ayırmak için. Hop diye çekip aldılar yavrumun sünnet parasını ya.
Allah'ım ya, emanetti o paralar. Ne diyeceğim ben şimdi evdekilere? Pilava kattık her şeyi.
Ne gülüyorsun Cevahir ya? Korkmuşlar baksana.
Tabii korkarlar cadılar bayramım. Bu Mürsel denen daha 6 yaşında girdi andropoza.
Hadi be.
Bu işi bana verecekti kutsal kuti. Gitti bu kutsal kaseye verdi, bak ne oldu.
Abi ne olur bize yardım et ya lütfen.
Hadi be. Hadi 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 Cevahir.
Ne olur abicim. Ya yardım etsene bize pislik.
Cevahir, hani senin için kavun gibiydi? Sen bildiğin karpuzmuşsun. Kelek.
Sizin gibi ender gelişen canlılar benim gibi dünya liderlerine elbet muhtaçtır. Yardım edeceğim tabii ki. Ama bir şartım var.
Nedir çat çat ne? De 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 de.
Mürsel, Nazan'a saygıda kusur et, ona elekçi de.
Hayır yapamam.
Nazan, Nazan! Kocana saygıda kusur et. Ona titrek de.
Diyemem abi ya.
De kız, vallahi karışmam, vallahi karışmam.
Tamam. Ha, affedersin kurabiyem. Elekçi. Allah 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 ya.
Aşkım çok özür dilerim senden. Titrek. Of ya.
Tamam, hayır ayrılın, tamam yeter. Ayrılın. Somertuna benim öz yeğenim sonuçta. Tabii ki yardım edeceğim. <laughs> İleride Ümmü'ye bana malzeme olur. Neyse. Ah, biraz düşüneyim. 5 dakika izin verin bana. Sonra hareket alacağız.
Bir dakika ya. Elimizde avucumuzda hiçbir şey yok ki biz yapamayız düğünü. Elimizi avucumuza bulaştırırız. Yok.
Paradan atılan sıfırlarla yaparım be ben bu düğünü. Oldu da bittim. Babam görecek. Tabii siz de göreceksiniz. İzninizle. Üstümü değiştirip geliyorum.